Telefonum neredeydi ya? Bir çaldırsana, mutfaktaydı. Bir çaldırsana gözünü seveyim. Çaldırıyor musun?
Telefonumu çaldırıyorum, dur.
Çaldırdın mı? Nerede la bu?
Dur dur burada. Dur burada burada.
He. Ne var? Ne oldu?
Gerçekten tebrik ederim.
Ne oldu ya?
Songül en iyi güler. Gerçekten çok güzel ak akıl etmişsin bunu. Nereden bulduysan bu fikri.
Ya senin gibi de kaydedebilirdim. Aşkı toşkom aşkım dedim, kopya çekmeyeyim senden. Sonra dedim ki Songül deyince aklıma ilk ne geliyor? Gülüşü geliyor. Güzel gülüyorsun çünkü. Bak aynı şimdi. Güldüğün gibi.
Teşekkür ederim kocacığım.
Rolüme sadık kaldığım için.
Rolüne sadık kaldığın için.
Rica ederim.
Bu de- defibrilatör cihazını biz geri vermesek mi? Çünkü bazen insanın kalp ritmi değişebiliyor değil mi?
Bence tansiyon aletini de verme. O da kalsın. Lazım olacak.
Tamam.
Kalabilir.
Ya! Ah, Sadi dur, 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 fişi yok.
Çek şunu!
Fişi, fişi nerede? Fişi çek.
Şaka yaptım.
Seni Allah kahretsin ya. Ya sen benim yüreğime mi indireceksin? Elim acıdı ya.
Tamam özür dilerim. Şaka yaptım ya. Kusura bakma.
Yeter.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle yarın Show T V'de.